Hocam kıyaslama yapılarını başka nasıl çalışabiliriz?
Şimdi kıyaslama yapılarını günlük hayatımızda kullandık. Peki matematik becerilerine hazırlık olarak yapabileceğimiz yapılandırılmış çalışmalar var mı? Evet var. Bunlar grafikler olabilir. Bununla ilgili bir grafik hazırladık. Ee, grafiğimizin adı kaç tane atıcım var? Bununla ilgili grafiğimizi çiziyoruz. Bu tarafta birden ona, sıfırdan ona kadar sayılar var. Ee, tabii bu çocuğunuz yirmi içerisinde sayı tanıyabiliyorsa yirmiye kadar da çıkartabilirsiniz. Burada da kullanacağımız renkli ataçlar var. Ee, Önce çocuğumuza grafiği tanıtmamız gerekiyor. Bu her zaman önemli. Önce e, grafiğin adını paylaşacağım. Fakat e, okuma yaparken her zaman parmağımı e, yazının altında akıtarak ilerletiyorum. Bu da okuma yazma becerilerine hazırlık çalışması, yazının bir anlam ifade ettiğini gösteriyor. Önce şuradan gösteriyorum. Şimdi seninle grafik çalışması yapacağız. Hazır mısın Uğur?
Hazırım.
Grafiğimizin adı ne biliyor musun? Kaç tane ataçım var?
Hı hı.
Burada da sayılar var. Benimle birlikte sayar mısın? sıfır.
sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet. on tane sayımız var. Peki burada hangi renk ataçlar var?
Gri ataç var, pembe ataç var, mavi ataç var ve sarı ataç var.
Ve evet, teşekkür ederim. Bu ataçlar burada masamın üstünde. Senden bu ataçları saymanı istiyorum. Önce gri ataçtan başlayalım, olur mu? Hadi gri ataçları ayır ve kaç tane olduğunu say.
Tamam.
Çocuk gri ataçları ayırdı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane gri atacımız var. iki, dört, altı, yedi. yedi tane gri atacımız var. Çocuk birer tane, birer birer sayıyor. Tabii ki benim yaptığım gibi ikişer ikişer değil. Hadi bakalım şimdi buradan e, kaç tane ataçımız varsa işaretlemeni istiyorum diyoruz. Çocuk yediye kadar sayarak çarpı koyuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediye kadar sayarak çarpı koydu. Şu şekilde. Daha sonrasında şimdi sırada pembe ataçlarımız varmış. Pembe ataçlarımızı sayar mısın? Çocuk sayıyor. bir, iki, üç. üç tane pembe ataçımız var. Soruyu soruyorum. Uğur, kaç tane pembe ataçımız var?
Üç tane pembe ataçımız var.
O zaman biz grafikte kaç tane çarpı koyacağız?
Üç tane çarpı koyacağız.
Bu şekilde çalışıyoruz. Çocuk üç tane çarpıyı koyuyor. Ee, Uğur, kaç tane mavi ataçımız var? beş.
Beş tane mavi atacımız var.
O zaman grafikte kaç tane çarpı koyacağız?
Beş tane çarpı koyacağız.
Tamam, beş tane çarpı koyuyor. iki, üç, dört, beş. Son olarak kaç tane sarı ataçımız var?
Beş tane sarı atacımız var.
Grafikte kaç tane çarpı koyacağız?
Beş tane çarpı koyacağız.
üç, dört, beş. Bu şekilde grafiğimizi doldurduk. Bunun üzerinden önce sözlü olarak şunu konuşacağız. Uğur, en fazla ataç hangisi?
Gri ataç.
Gri ataç nasıl?
En fazla ataç gri ataç.
Evet, teşekkür ederim. Peki en az olan ataç hangisi?
Hmm, pembe ataç en az.
Evet, pembe ataç en az. Peki burada aynı sayıda olan ataçlar var mı?
Hmm, var.
Hangileri aynı sayıda?
Mavi ve sarı ataç aynı sayıda.
Evet, teşekkür ederim. Peki şimdi bizim burada bir de sorularımız var. Sorularımızı konuşalım, olur mu? Şimdi ben bunu konuşurken hangi ataç en fazla, hangi renk ataç en az, hangi renk ataçlar aynı sayıda bunları konuştum. Ee, şimdi buradaki sorulara geçiyorum. Şimdi söylediğim şeyin devamını getirmeni istiyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Gri ataçlar pembe ataçlardan.
Gri ataçlar pembe ataçlardan daha az.
Bakalım. Hadi beraber bakalım. yedi tane gri ataç varmış. iki tane, üç tane pembe ataç varmış. Hangisi daha az?
Pembe ataçlar daha az.
Hangisi daha çok?
Gri ataçlar daha çok.
Hadi şimdi cümleyi tamamla. Gri ataçlar pembe ataçlardan.
Gri ataçlar pembe ataçlardan daha çok.
Evet, bravo. Peki sarı ataçlar gri ataçlardan.
Sarı ataçlar gri ataçlardan daha çok.
Bakalım kaç tane sarı ataç var?
Hmm, beş tane.
Kaç tane gri ataç var?
Yedi tane.
Hangisi daha çok?
Aa, gri ataç daha çok.
Sarı ataç nasıl?
Sarı ataç daha az.
Tamam, dinliyoruz bakalım. Sarı ataçlar gri ataçlardan.
Daha az.
Evet, cümleyi söyler misin?
Sarı ataçlar gri ataçlardan daha az.
Aferin sana. Peki bir daha dinliyoruz. Pembe ataçlar mavi ataçlardan.
Pembe ataçlar mavi ataçlardan daha az.
Bravo. Gri ataçlar mavi ataçlardan.
Gri ataçlar mavi ataçlardan daha fazla.
Bravo, aferin sana. Bu şekilde grafik çalışması yapabiliriz. Bunu sadece ataçlarla değil, elinizdeki birçok nesneyle yapabilirsiniz. Ee, farklı oyunlarla oynayabilirsiniz ama grafiğe dökmek bizim adımıza önemli. Çünkü e, okul döneminde e, artık görsel bir şeyleri anlamaya başlayacak. Çocuğumuzu önceden buna hazırlamak bizim için kıymetli.